C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında A K P'nin yargıda reform iddiasını eleştirmiş ve mafya liderlerini, uyuşturucu kaçakçılarını serbest bırakıp düşünce suçlularını hapsetmekten vazgeçecek misin demişti. Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısında kendisini ima ederek mafya dediğini belirten Çakıcı, Twitter hesabı üzerinden paylaştığı yazılı açıklamasında C H P liderine akıllı ol, vatan hainleriyle Bahçeli'yi bir kefeye koyarsan hayatının hatasını yaparsın gibi tehdit ve hakaret içerikli ifadelerle seslenmişti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Alaattin Çakıcı'nın C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu tehdit etmesine tepki gösterdi. İmamoğlu sosyal medya hesapları üzerinden Kılıçdaroğlu ile fotoğrafını paylaşıp şu ifadeleri kullandı. Hak, hukuk ve adaletten şaşmadan aklın ve bilimin kılavuzluğunda Türkiye ikinci yüzyılına safralarından arınmış olarak yürüyecektir. Bu yolda hiçbir tehdide fırsat vermeyeceğimiz görülecektir.